Beşiktaş'ın Bodrum maçı 11'i belli oldu. Altyazısı şu anda sizlerle buluşuyor. Biz de yavaş yavaş artık Dolmabahçe'ye doğru uzanacağız. Hazır mı arkadaşlar? Furkan sormuş olayım sizlere. Evet, Furkan Yıldız'a tekrardan merhaba diyelim. Dolmabahçe'ye uzanalım. Furkan, kadrolar belli oldu. Senden dinleyelim.
Ömer, çok teşekkürler. Hem sana hem de konuklarına Dolmabahçe'den bir kez daha mutlu akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Yağmurun etkisini giderek hissettirdiği bir cumartesi günü yaşıyoruz aslında Dolmabahçe'de. 18 itibarıyla Beşiktaş'ta Dolmabahçe'de yine yağmurun etkisini hissettirmeye başladığını ifade edelim. Maç saatinde yine sağanak yağış altında Beşiktaş Sipay Bodrum Futbol Kulübü maçının oynanacağını da aktarmış olalım. İki takımın da ilk 11'leri belli oldu. Ev sahibi ekip Beşiktaş'ın kalesinde bu akşam Mert görev alacak. Dörtlü savunmanın ise sağ tarafında Jonas Svensson'un yokluğunda bu akşam formayı Onur Bulut giyecek. Solda Arthur Masuaku, stoper'de ise bugün savunmanın merkezinde ise Bahtiyar Zaynutdinov'la beraber Felix Uduokhai ikilisi görev alacak. Orta alanda Cher Ndour ve Gedson Fernandes'i göreceğiz Beşiktaş'ta bu akşam. Kanatlarda ise sağ önde Joao Mario, solda Ernest Muçi, merkezde Rafa Silva, en uçta ise Ciro Immobile 11 ile bu akşam siyah beyazlar maça başlıyor olacak. Konuk ekibe geçelim hemen. Sipay Bodrum Futbol Kulübü'nün kalesinde ise bu akşam Diego Souza olacak. Dörtlü savunmada ise bugün Celustka, Ajeti, Ali ve Cenk dörtlüsünü göreceğiz. Volkan Hoca'nın tercihi bu şekilde oldu. Orta alanda Taylan'la beraber Musa Muhammed, kanatlarda bugün Ege ile beraber Gökdeniz, merkezde Fredy, en uçta santrafor pozisyonunda ise Seferi 11 ile konuk ekibinde Dolmabahçe'de sahne alacağını aktaralım. Saat 19'a başlayacak olan randevuda ise hakem Mehmet Türkmen görev alacak. Taraftar noktasında da hemen şu bilgiyi paylaşalım aslında. Dün Sayın Başkan'ın sosyal medya hesabından, Beşiktaş Kulübü'nün sosyal medya hesaplarından da bir çağrısı olmuştu ama şu ana kadar en azından hem stat çevresinde hem de az önce stadyuma girmiş olduğum sürede gözlemlediğim kadarıyla bu çağrının çok karşılık bulduğunu söyleyemeyiz. İlgi, maça ilgi düşük seviyede kaldı bugünkü Beşiktaş Sipay Bodrum Futbol Kulübü karşılaşmasında. Bunda kuşkusuz bugün İstanbul'daki soğuk havanın da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Mücadele saat 19'da başlayacak. Biz yine maç sonrasında buradan Dolmabahçe'den tüm yansıyanları yine A Spor ekranlarında aktarmaya devam edeceğimizi söyleyip sözü şimdilik tekrardan size bırakalım Ömer Saraç.